Ben Nevşehir Belediyesi Özel İnsanlar Eğitim Merkezi Sorumlusu Zuhal Özdemir. Merkezimizde spor aktivitelerinden mutfak becerilerine, el sanatlarından sera faaliyetlerine kadar birçok alanda çocuklarımızın gelişimini olumlu yönde etkileyecek faaliyetlerde bulunuyoruz. Çocuklarımızı her sabah belediyemizin servis araçları alıyorlar ve yine aynı şekilde evlerine güvenli bir şekilde teslim ediyorlar. Ayrıca merkezimizin tekerlekli sandalyedeki çocuklara yönelik özel donanımlı araçları var. Bu araçlarla da onların geliş gidişlerinde kolaylık sağlıyoruz. Merkezimizde ailelerimizle sürekli iletişim halindeyiz ve ailelerimizle işbirliği içerisinde çocuklara daha fazla neler katabiliriz onun düşüncesi içerisindeyiz. Merkezimiz içerisinde sera bahçemiz var. Bu sera bahçesinde çocukların ekimden hasatına kadar ve tüketimine kadar çocukların bütün aşamalarda yer almasını istiyoruz. Bu onlara büyük bir haz veriyor ve onları bu şekilde rehabilite ediyoruz. Spor faaliyetlerinde her sabah bahçemizdeki kondisyon aletlerimizle ve gençlik spordan da destek alarak çocuklarımıza spor yaptırıyoruz. Atletizm, masa tenisi ve bowling şampiyonalarında Nevşehir Belediyesi Özel İnsanlar Eğitim Merkezi ve Nevşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü olarak temsil etmekteyiz. Uzman antrenörlerimiz eşliğinde çocuklarımızın başarı elde etmelerinde katkı sağlıyoruz. Ayrıca merkezimizde kültürel gezilerimiz ve çeşitli aktiviteler yaparak onların hayatlarına ufak da olsa dokunarak onları mutlu etmeye çalışıyoruz. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı desteğiyle yürütülen LAR2 projesi kapsamında İsveç Härryda ve Nevşehir Belediyesi'nin kardeş belediyeler haline gelmesi ve karşılıklı çalışma ziyaretlerinin gerçekleşmesi merkezimizin gelişiminde büyük katkılar sağladı.
Sizi çok seviyorum. Hadi öptüm.
Güle güle.
Bye.
Güle güle.